Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda en sevdiğim arkadaşım Mete var.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoya kaç like gelsin?
Bu videoya 6 like gelsin, devamını çekerim. Uy, şuna bak lan, şu çok güçlü. İlk önce şöyle bir para kasalım.
Evet, güzel.
Zaten arkadaşlar ben bu oyunu bayağı bir oynuyorum. Kaç haftadır oynuyorum bilmiyorum. Bana şu an birisi tek attı, ben çünkü rebirth atladım. Rank sıfırlandım yani. Ama gene de sıfırlansam bile daha güçlü oluyorum.
Bayramda belki ben de video çekebileceğim.
Evet arkadaşlar, Mete'nin de kanalı yok ama ona kanal oluşturacağız. Arkadaşlar beni öldürüp duruyorlar. Beni kim öldürüyor ki ne? Ben de çok güçlüyüm.
Bana bir versene.
Bekle lan, sen oyunu bilmiyorsun.
Onların ağzını burnunu kıracağım.
Lan onlar bizden güçlü. Tam anlamıyla güçlü. Bekle. Buna bas. Hepsi geliyor. Oh, mis gibi.
Sen dövüyor birisi. <laughs>
Benden güçsüzmüş bak, ben dövemiyorum.
Sen dövdü bak.
Aa, arkadaşlar şu an 4.
Granny açsana ya. Granny mı?
Bir videoda tek oyun olurdur.
Ya Granny aç da bir.
Kural bu.
Granny.
Arkadaşlar şu an
Granny aç Granny.
arkadaşlar Mete YouTuber'luğu bilmediği için Granny aç diyor. Bir videoda tek bir tane oyun olur arkadaşlar. Mete de bilmediği için hemen Granny aç diyor.
Evet.
Şu an de sonraki rankımıza bakalım. Sonraki rank 2.5 C para. Yuh.
Bayramda belki video çekebilirsem bu videoya
Hepsini ala basacağım.
çok güzel bir like gelirse çok güzel olacak değil mi?
Hı. Şu an yukarıya çıkacağım.
Takla atıyorsun ha.
Yukarıda.
Rapçi mi oldun, rapçi mi?
Bu rapçi değil ki ne, bu ninja. Ninjayım lan oyunda.
Keltoş babana koştu da da tam.
<laughs> Çok komiksin ya. Biz burada komik video çekmiyoruz. <laughs> Devam. İşte buraya geldiğimizde yeni bir şey açılıyor.
Sana bir şey diyeceğim. Sen komik video çekerken bir tane şey yapıyordun. Bir tane ses geliyor.
He.
Onu sen mi yapıyordun?
Komik sesi.
Evet.
İşte.
Bence kötüydü. Hamza'yı izlettiydim. Kapatla şunu diye.
Onu bence like atmadı kim?
Arkadaşlar like atın. Bunun gibi videolarım var hem de çok. Çok like geliyor hem de. Değil mi? Arkadaşlar siz en çok korku oyunlarını seviyorsunuz.
Sana şimdi Granny oyunu aç. Granny'sini bunun. Aç. Şimdi şaplak yiyeceksin şimdi. Hadi. Beni dinlemiyor ya bu.
Çünkü YouTuber'ı ben bildiğim için.
Hadi ya Granny aç.
Açmayacağım arkadaşlar. Aa, benimle birisi pazarlık yapmak istiyor.
Arkadaşlar buna like atmayın ya. Bu keltoşun
Lan ne oldu lan?
keltoşun teki.
Arkadaşlar ben normalde kel değilim. Siz benim yüzümü bile biliyorsunuz ki. Siz benim gerçek yüzümü biliyorsunuz arkadaşlar. İnanmayın. Gerçek yüzümü hepiniz gördünüz zaten.
Arkadaşlar Pro oyuncu Abdulkadir ile video çekebiliriz belki. Değil mi Abdulkadir?
Hem de Mete'nin kanalına. Mete'nin kanalı yok ama oluşturacağız.
Aa, Roblox oynayabiliriz seninle.
Evet, Roblox oynayabiliriz arkadaşlar. Ben de ona şunu vereceğim. Ben de kabul edeceğim.
Ama ses açamıyoruz.
Açtım ben.
Granny açsana.
Dur bakayım yeni petim nasılmış.
Sesimizi duyuyor değil mi? Görüntümüz açık mı?
Hayır değil. Arkadaşlar görüntü açık olsa bile kendimizi bile şuralarda görüyoruz. Şimdi arkadaşlar çok güçlü şekilde yani neden olmadı?
Ya Granny aç ya.
Yok lan o başka bir şey değil.
Granny aç lütfen.
Tamam şimdi
Oğlum Granny aç ya. Ben oynamıyorum. Değil mi?
sen oynamayacaksın ki, sen izleyeceksin. Bak bazı videolarda da sen de oynayacaksın. Bildiğin oyunları Roblox'taki.
Biliyorum ben Roblox.
Roblox'taki bildiğin oyunlar.
Granny açsana bir. Granny açmaz ki ne bu?
<laughs> Arkadaşlar çünkü bir videoda tek bir tane şey olur, bir şey olur. Bir tane oyun oynanır. O yüzden arkadaşlar.
Ben hepsini çekerim ben hepsini çekerim. Ben bu videoyu çekelim sonra da Granny çekelim.
Evet, daha sonra hemen de Granny çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum, hemen geliyorum.
Selamünaleyküm.
Vallahi selam. Arkadaşlar şuradaki petler çok güçsüz. Yani çok güçlü şu petler.
Değiştir ya.
Ya ben şunlar diyorum. Şunlar güçlü. Benimkiler güçlü diyorum. Anlamıyor.
Tamam, kafana şunu tak.
Arkadaşlar bana kız şeyi taktırmaya çalışıyor Mete.
<laughs> Ben kendime tak.
<laughs> Uzun saçlar hem takıyor hem de kızlar takıyor yani. <laughs> Arkadaşlar ben bir türlü kim öldürüyor acaba? Tekli mod mu açsaydım, tek başıma mı oynasaydım ya tekli mod açayım.
Senin kaç? PUBG'de olsaydı. Arkadaşlar ben videomda PUBG daha da çok çekebilirim belki. Gel koş babanın koş.
Allah Allah Allah. Güçsüz birisi bana sataştı ve ben de bekledim ve öldüm. Arkadaşlar siz de bu oyunu oynayabilirsiniz. Roblox'taki oyun arama yerine Ninja Legends yazın ve daha sonra da bu oyun çıkacaktır. Oynamak isteyen varsa.
İndirmesi çok kolay arkadaşlar.
Roblox'u.
Roblox yazarsanız hemen çıkar.
Hemen karşınıza çıkıyor. Hemen başta çıkıyor zaten.
Parasız indirebilirsiniz. Bedava.
Bedava. Bedava.
Ne diyorsunuz?
Ne? Ya, lan lan lan.
Bu videoya bir like gelmezse,
Bir like. Ne bir like lan, 5 like.
5 like gelirse bu videoya 5 like. Ya buraya 5 like değil de çok 5 like geçerse çok güzel olacak arkadaşlar.
Ve hemen 3. video da gelecek. Hem de 3. video ücretsiz şekilde çekilecektir.
Granny de indirip Granny de.
Aynen korku.
PUBG de oynayabilir.
Ben PUBG oynamıştım arkadaşlar videomda. Hatırlıyorsanız.
Ben görmedim, ben körüm çünkü.
Kör, kör. Bütün videolarımı izlemediği için.
Evet.
Arkadaşlar siz bütün videolarımın hepsini biliyorsunuzdur. Sadece benim bütün videolarımı bilen bir kişi var. O da benim kuzenim olan Bahadır. Sadece o benim bütün videolarımı biliyor. Ve benim bir tane daha da arkadaşım var. Onur diye arkadaşım var. Bir de o biliyor sadece.
Arkadaşlar kanalımın adı ne olsun diyenler yoruma yazmayı unutmasın.
Evet.
Ne koyacağım bilmiyorum ki.
Ya bu hayvanlar da güçsüz. Çöpler hep.
Çöpe dök.
Şunlar çöp. Anlamadım ki, ne anladım şeyim çöp atayım. O bak şu güçlü mü? Ben de bilmiyorum bak şunu. O yüzden ben şunu vereceğim.
Şunu da al.
Hayır hayır lan, o benim, o benim.
<laughs>
Lan ben burada istediklerimi birisine verebiliyorum. O kabul etti, ben de kabul ettim. Şu an bir tane hayvanımı ona verdim, o da bana bir tane hayvan verdi. Bakayım o hayvanı deniyorum. O hayvan daha güçsüzmüş ya. O daha güçlüsünü almış oldum.
Bebek ya.
Ana ben bu daha güçlüdür. Bunu iptal et. Bu daha güçlüymüş.
Bak dedim sana.
En güçlüsü bak şu. En güçlüsü bu.
Bak dedim ben sana. Gördün mü eşeği?
Ben biliyorum. Ama şunlar daha güçlü.
Evet.
Bu arada arkadaşlar havaya uçuyoruz.
Baba Davi diye gidiyor.
Diye bir tane şarkı var. Çok komik. Ninja'yla bir şarkı yakışmaz bence arkadaşlar.
Uzaya gidiyordu ya.
Ay doğru doğru.
O şarkı nerede ya? <laughs> Çok sevdim onu. <laughs> Çok komik. Bir tane adam çekmiş.
Ay.
Çok komik.
Biliyorum, bir tane adam çekti. Ben de biliyorum.
Bu videoya 60.000 like gelirse çok güleceğiniz bir video yapacağım.
Yok lan, abartma lan.
Yok yok.
Hiçbir zaman gelmez ki.
Evet doğru diyorsun. Lütfen 5000 like gelsin bu videoya.
Ona da. Ya 5000 like de gelmez. Ben ünlü müyüm ben sen miyim?
1 lira ver bize. 1 lira 1 lira ver bize. Videoyu çekelim.
Şimdi abartma lan. Arkadaşlar çok abartıyor Mete. Hep
Abartabilir miyim?
abartabilirsin.
Ya kaç like gelsin ya videoya? 5 5 5 mi?
5 dedim ya ben sana.
5 az ya. 5 kişi like mı atacak?
He. 5 bana göre.
10 like olsun bari.
Yok lan, onun gelmesi zor. Çok zor.
Tamam 5 olsun. 4 like da gelebilir.
Bili bili bil bil. Ne?
4 like da gelebilir bu videoya. Bilmiyorum. Ya bu video çok uzun sürüyor ya. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Uzun sürmüyor bak daha arkadaşlar 11 dakika.
Ben de ona bunu veririm. Başka bunu veririm. Başka bunu veririm. Bak.
Başka Granny oynayalım. Granny, bunun Granny'sine gir.
O da.
Korkunç oyunlara girebiliriz istersen. Şarkı ekleyebiliyor muyuz? Şarkı ekleyek mi?
Ben şarkı ekleyemiyorum şu an. Arkadaşlar ben şarkı ekleyemiyorum. Mete şarkı diyor.
Ya yi yi yi. Trollün şarkısını ekleseydik çok gülerdik bunlar.
Tamam.
<laughs> Öbür kanallarda belki size video da izletebiliriz.
Çok komik.
Çok güzel videolar.
Arkadaşlar bak şu ranka gelmek çok zor gibi. Immortal öf.
Bunu al bunu.
Ya alamıyorum diyorum ya, bu almak da değil zaten bu rank.
Keltoş kafana koş oldum.
Ben şu an buyum.
Satın al şunu.
Alamıyorum diyorum lan, kafaya mı yedin?
Evet, kafayı yedim.
Ez bir de farkındayken bile daha şey yapıyor.
Video çekerken kafayı yiyebilirim.
<laughs>
Benim gerçek yüzümü göstermem lazım ya. Aha. Mavi gözlerimi de.
Aa, bu güçsüz, bu güçsüz, bu güçsüz. Ben de bunu vereyim. Fark etmez. Sen bu daha güçlü.
Bismillah.
Bunu da alırsan güzel olur. Yani ben bunları verirsem alması lazım. Almazsa çok kötü bir şey yapacak.
Biraz daha yükselsen 100. Sana ne verdi?
Dur lan, daha vermedik. Kabul etmesi lazım. Acep pet yapması lazım. Hadi ben yaptım. Yap yap, ben yapıyorum. Acep pet. Ya Declinet yaptı.
<laughs> Trolleme seni. <laughs>
Declinet yaptı arkadaşlar. Almadım. Puh ona şimdi ben
Ok iyi oldu. Alamadım.
yok hayvan. Petler çok güçlüydü.
<gasps> Yaşlı adamlar var. Ya Granny'e girsem bu Roblox. Hadi benim için gir ya.
Arkadaşlar
Granny Roblox. Videoyu durduralım. Sonra da çekerim. Şu Granny.
video durdurup da çekemeyiz ki. Video durdurduktan sonra nasıl çekilir ki arkadaşlar? Siz de bir düşünün yani.
Hop. Uy arkadaşlar, çok fena uçtum. Neyse hadi videoda bu kadarlık olsun. Ve 3. bölümde rank atlayacağım arkadaşlar.
5 like gelirse
5 like geçerse arkadaşlar 3. bölümü de hemen çekeceğim. İkinci ile 3. bölüm aynı anda çekeceğim arkadaşlar.
İkisini birden.
Hepinize bay bay. 5 like, abone olun, bildirim. Abone olun, like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.